Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizler için özel bir açılım yapmak istedim. Bu açılımı daha önce başka bir yerde izlediğinizi sanmıyorum. Çünkü bu benim kendime ait açılımım. Bayram olduğu için sizlere farklı bir açılım yapmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar önce bir açılımın ne olduğunu anlatacağım. Açılımımızın adı Magician açılımı. Neden böyle bir açılım yapacağım onu da söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kart bir numaralı kart. Şöyle koyalım. Sizler de. Şimdi bu kart bir numaralı kartımız. Gördüğünüz gibi kartın sayısal değeri 1. Kafasında sonsuzluk işareti olan bir insan görüyorsunuz burada ama işte bu bildiğiniz bir insan değil arkadaşlar. Burada ruhani bir hali temsil ediyor. Şimdi arkadaşlar bu kart Joker'den sonra gelen kart. Joker neydi? 0 numaralı kartımızdı. Bu nedenle de anne rahmini temsil ediyor. Bu kart ise anne rahminde bedene yerleşen ruhun artık beden içerisinde bir başlangıç yapmış olduğunu söylüyor bize. Yani artık bu bir başlangıç başladı. Aynı zamanda bu kart bir büyücüyü de anlatır. Karta baktığımızda masanın üzerinde ritüel malzemelerini de görüyoruz zaten. Burada işte 4 element vardır. Hava, toprak, su ve ateş. Fakat 5. element de biliyorsunuz ki ruhtur arkadaşlar ve 5. element olarak da kendisini koymuş buraya. Yani burada magical bir çalışma yaparak kendini dönüştürme yolunda. Aslında arkadaşlar yani magical çalışmalardan kastımız nedir diye sorduğumuzda en büyük magical yani çalışma insanın kendini dönüştürmesidir. Bir parmağı aşağıyı gösteriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer elinde de bir ark asası yukarıyı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar aşağıya gitmek de mümkün, yukarı gitmek de mümkün. Burada anlatılmak istenen bu. Bu kart gücün içimizde olduğunu bize söyler. Bu kartın yanındaki kartlara göre kart anlam kazanır. Yani şimdi bu kartın Elin işaret ettiği kart eğer bizi aşağıya götüren taraftaki kartsa, bakın değil mi? Ona göre yorumlanır ya da yukarıya doğru götüren ona göre yorumlanır. Ve burada mesela arkadaşlar hani belki dikkatinizi çekti çekmedi bilmiyorum. Büyücünün belinde bir yılan görüyoruz. <laughs> Belinde kendi kuyruğunu yılan yiyen yılan ise işte kendi kuyruğunu yiyen yılan ise konuşamadım. Zamansızlığın olduğu bir yerde olduğunu zaten bize söylüyor. Yani şimdi arkadaşlar buna dayanarak bir açılım yapacağız. Deste seçmeli bir açılım yapacağız. İki deste olacak. Siz destelerden bir tanesini seçeceksiniz ve ilişkinizi dibe çeken konular nelerdir? Neden bu ilişki bitmiş? Ya da işte yukarıya çıkaracak konular artık kartların gelişine göre aslında konuyu tam olarak söylemek gerekir. Çünkü kartlar mutlaka bize bir hikaye anlatacaktır. Biz de o kartların doğrultusunda size yorum yapacağım ben. Bu nedenle bakalım bir kartlarımızı düşürelim. Siz destelerinize yoğunlaşın. İki deste olacak. Bir numaralı ve iki numaralı destemiz olacak. Bir numaralı destemiz Dalmaçyalı. İki numaralı destemiz de Minnie Mouse'lu destemiz olacak arkadaşlar. Ve şöyle görmeniz için bir numara Dalmaçyalı, iki numara Minnie Mouse'lu destemiz olacak. İlişkinizi masa üzerine yatıracağız. Büyücünün <laughs> kontrolünde bir inceleme yapacağız. Bakalım neler olacak. Ben o zaman kartlarımı düşürmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet, birinci deste Dalmaçyalı için kartlarımızı düşürüyoruz. Önce sağ taraf, yani pardon özür dilerim. Tabii sağ taraf benim için sağ. Büyücünün sol tarafındaki kartları düşüreceğiz. Aşağıya çeken kartlar. Bakalım ilişkinizi aşağıya çeken durumlar neymiş? Neyse, nasıl yapacağım? Bir dakika. Şu şeyleri görünmeyecek gibi geldi bana hepsi de. Şöyle yapalım. Önce biri şu ortada dursun. Şöyle. Evet, ikisinin ortasında dursun. Sonuçta ortak bir açılım bu. Önce kartlarımızı düşürelim. İki desteği oluşturalım.
Ve son kart. Bir dakika, kaç tane çektim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 3 oraya, 3 buraya. Bir de sonuç kartı. Son kart, sonuç kartı. Bu da buranın sonuç kartı. Şimdi diğer desteği oluşturalım. Ay, uçtu kartlar. Evet. Ve sonuç kartı. Eyvah. Göründü. Neyse. Evet. Şimdi şöyle birinci deste, ikinci deste arkadaşlar. İsterseniz siz yoğunlaşın. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Birinci destemiz Dalmaçyalı, ikinci destemiz Mickey Mouse'lu. Nasıl odaklanabiliyorsanız o şekilde arkadaşlar odaklanın. Ve ben birinci desteyle açılımımı yapmaya başlayayım. Bu ikinci destemiz arkadaşlar. Onu kenara alalım. Ve birinci desteyle başlayalım. Şimdi büyücü kartımızı alalım. Bu başındaki sonsuzluk.
Yani sonuç, final kartımız o olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bir numaralı sol tarafa gelen kartımız. Diğerlerini kapalı koyacağım arkadaşlar. Gerisi kapalı gelecek. Görünüyor mu? Şöyle yapalım. <clears throat> Görünüyor herhalde. Bilmiyorum. Bakıyorum ona bir yandan. Burayı da nasıl yapalım? Şöyle koyalım. Şöyle ve şöyle. Umarım görünüyordur. Şimdi büyücünün, yani ilişkinizi dibe çeken, ilişkinizi olumsuz etkileyen, ilişkinizdeki sorunlar nelermiş buradan şimdi ona bakacağız. Bu şekilde. Evet. İlişkinizi dibe çeken birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Evet, şimdi ters kılıç dörtlüsü gelmiş. Şimdi arkadaşlar geçmişte aklınızdaki kişi ile yani sizi ve ilişkinizi dibe çeken konu ne dediğimizde bakalım bize verdiği yanıt. Şimdi bu nedenle ben ilk önce bu kartın sayısal değerini de değerlendirme gereği duydum. Birinci olarak arkadaşlar aklınızdaki kişi dörtlü bir vakit öncesi negatif bir süreç içine girmiş. Bu da ilişkinizdeki kaçınılmaz sona sebep olmuş. O evrede çok fazla iniş çıkış yaşamış. İlişki içinde kendini huzursuz hissetmiş, kendini ilişkiden ve sizden izole etmiş arkadaşlar. Yani dörtlü bir vakit öncesi diyorum, dörtlü bir vakitte olabilir. Ama partnerinizin aklına bu ayrılığın, bu negatif sürecin başladığı tarih bu diyebilirim arkadaşlar. Yani dörtlü bir tarihte sizin için negatif sürecin başlangıcı olmuş. Evet. Evet, bakalım şimdi daha neler söyleyecek bize. Neler olmuş? Ay ay ay. Ay ay ay. Kılıç üçlüsü açmasaydım iyiydi. Bir dakika, şimdi görebiliyor musunuz? Buradan da. Evet, kılıç üçlüsü. Şöyle yapalım. Daha iyi görün.
Bir dakika. Şimdi kılıç üçlüsü arkadaşlar, üçüncü bir durumun ilişkinizi olumsuz yönde etkilediğini söylüyor şu an. Bu üçüncü bir kişi, yani bir aşk üçgeni de olabilir. Hanesinden birisinin etkisi altında da kalıyor olabilir ya da farklı düşünce kalıbını da verir. Yani bu da nedir arkadaşlar? Partnerinizle sizin farklı bakış açılarına sahip olduğunuzu söyler. Yani burada illa ki bir hani aşk üçgeni olacak diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Ama tabii büyük olasılıkla aşk üçgenini verir. Ama bunun yanında, aşk üçgeninin yanında hane içerisinden birisinin etkisi altında kalabileceğini söyler. Ailesinden birisi olabilir bu. Ya da sizin partnerinizle çok farklı düşünce kalıplarına sahip olduğunuzu da söyleyebilir ve ana konu bu yıkımdaki. Yani burada süreç başlamış ama yıkım konusu, asıl yıkım konusu da bu arkadaşlar. Bu üç olasılıktan bir tanesi. Şimdi kolektife baktığım için arkadaşlar üç olasılığı da söylemek zorunda hissettim kendimi. Bakalım sonra ne geliyor? Ay, şaka gibi. Ve geldi geldi. Kule geldi. Yıkılan kule. Evet. Ve bunun sonucunda da diyor ki ani bir şekilde, adeta şok etkisi yaratacak bir şekilde bu ilişkinin bittiğini söylüyor. Evet, yani size dibe çeken konu, asıl konu buymuş arkadaşlar. Evet, sizi asıl dibe çeken konu bu. Ve tabii bu dediğim gibi bunun başlangıcı dörtlü bir zaman diliminde bunun sinyalleri zaten verilmiş. Aklınızdaki kişinin, partnerinizin aklına bu ayrılık düşmüş. Evet, bakalım neler olacak, gelecekte neler olacak, bizi neler bekliyor. Ona bir bakalım. Yukarı çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? Yani bu ilişki kurtulur mu, kurtulmaz mı dediğimizde yukarı kartlarımızı alalım. Onları da görebilmeniz için böyle aşağı doğru yapacağım. Aslında yukarı doğru sıralamam lazım. Şöyle sıralayalım. Siz de görün. Evet. Ve tılsım yedilisi. Şimdi arkadaşlar, siz bu ilişki için çok emek sarf etmişsiniz ve onun üzerinde de çok hakkınız var. Şimdi sıra ona gelmiş. Yani durumlarınız böyle kötüyken sizler de haklı olarak onun bir adım atmasını bekliyorsunuz. Hatta Hani bir yanınız ne yaparsa yapsın diyor ama diğer taraftan da iç sesiniz bekle diyor. Aklınızdaki kişi size bu ayrılığın tamamen bir bitiş olmadığını arkadaşlar, sadece bir ara verdiğini, evet belki düşündüğünüzden daha hani yavaş ilerliyor olabilir ama şundan emin olun ki aklınızdaki kişi sağlam bir şekilde ve güvene dayalı, saygıya dayalı bir döneme hazırlandığını söylüyor burada. Bakalım başka ne diyor? Ve Joker. Güzel. Arkadaşlar ilişkinize büyük değişiklikler getirecek bir kart bu. Aslında bir fırsat. Aklınızdaki kişi resmen hani sil baştan başlamak gerek bazen denir ya. Evet, aklınızdaki kişi aynen bu şekilde söylüyor. Sil baştan başlamak gerek bazen diyor. Büyük dönüşümün arifesinde olduğunu söylüyor. Henüz görünürde bir şey olmasa da her an her şey olabilir diyor arkadaşlar. Evet, inşallah sonuncu kartımız da güzeldir. Bakalım. Wow. Evet arkadaşlar. Ve kupa ikilisi çok güzel, süper. Evet, burada da ay şimdi de aklıma şu <laughs> geldi. Şimdi orada sil baştan başlamak gerek bazen dedim ya. Şimdi bu kartı görünce de <laughs> hani gel birlikte mesut olalım <laughs> diyor demek geldi içimden. <laughs> Evet arkadaşlar, artık bu hasretin sona ereceğini, bu kavuşmayı her iki tarafında istediğini ve artık kavuşma ve barışma zamanının geldiğini söylüyor. Evet, evet, bu ilişki kurtulur, bu aşk kurtulur arkadaşlar. Bakalım sonuç kartımız bize neler söyleyecek, bir de ona bakalım o zaman. Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, muhteşem. Ay, mutlu oldum. Araba kartı aklımızdaki kişinin kararlı ve kontrollü bir şekilde yönünü belirlediğini ve ilişkide artık kararlı bir sürecin başlayacağını müjdeliyor. Evet. Aynen, çok güzel arkadaşlar. Evet, dibe çekil, bu ilişkinin bitiş sebebi, bu ilişki kurtulur mu? Evet, zaten belki süreç biraz yavaş ilerliyor olabilir ama çok sağlam ve kararlı bir şekilde ilerlediğini de gördük ama sonradan birden hızlanacak arkadaşlar. Ve size dönüşü çok güzel. Yani yenilenerek, sıfırlanarak geliyor. Yani geçmişte yapılan hatalar en azından onları tekrarlamamayı göze alarak gelecek aklınızdaki kişi. Evet, birinci deste bu kadar. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyelim. Eğer beğendiyseniz Açılımımı videomu beğenmenizi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve şimdi ikinci desteğinin açılımına başlıyorum. Bakalım ona neler diyecek, ikinci destede neler var. Evet, bakalım ikinci destemiz. Bu bir kere sonuç kartımız. Aa, bir dakika, şeyi aldım. Ay, nerede? Onu da kaldırdım. Aa, büyücü. Evet. O dursun yerinde. Şimdi ikinci deste bakalım bize neler söylüyor. İnşallah o bari güzel şeyler söylesin de. Ay ay ay. Çok merak ediyorum neler söylüyor. Şöyle, şöyle, şöyle mi dizeyim? Evet. Şimdi ikinci deste bakalım ilişkinizi sizi dibe çeken, mutluluğunuza engel olan sebepler neymiş? O zaman aşağı çeken taraftan başlıyorum. Ay şeytan. <laughs> Bu ne? Evet. Şeytan kartı. Ay. İlişkinizi arkadaşlar dibe çeken dediğimizde partnerinizin yanlış bir yola girdiğini, yalnız bu durumun negatif etkilerden dolayı da olabileceğini söylüyor bize. Bunlar nelerdir? Göz, nazar, siyah enerjiler gibi negatif etkilerin olabileceğini söylüyor. Partneriniz ilişkinizde kendini mutsuz hissettiğini, hatta bu ilişkinin bir yere gitmeyen bir ilişki olduğunu, hani sonu olmayan bir ilişki olduğunu düşünmüş arkadaşlar ve bir an önce de bitirmek istemiş. Bakalım sonra ne olmuş? Asıl konu burası tabii ki, sebep burada çıkacak. Ay ters. Ay ters kupa üçlüsü. Şimdi bu ilişkide arkadaşlar üçüncü bir kişiden gelen darbe, müdahale olduğunu söylüyor. Şimdi bir takım ilişkinizi çekemeyen arkadaşlarınızın, yani ya da onun arkadaşlarının ilişkinize olumsuz bir şekilde müdahale etmiş olabileceğini ya da işte dedikoducu insanların ilişkinizi olumsuz etkilediğini ve nadiren de olsa bu kart bir aşk üçgenini verir arkadaşlar. Yani ille de bir aşk üçgeni olmayabilir. Ama üçüncü kişilerin etkisi ile bu birlikteliğin bozulduğunu, dibe çekildiğini de söylüyor bize. Bakalım sonuç ne? Ay sonuç diyorum. Sonuç yukarıda arkadaşlar, pardon.
Kılıç altılısı birden kaldım. Kılıç altılısı da arkadaşlar burada hüzünlü bir vazgeçiş yaşanmış. Vazgeçmeyi seçmiş. Her ne kadar gitmeyi seçmiş olsa da aklınızdaki kişi arkadaşlar, bu gidiş onun için de hüzünlü bir gidiş olmuş. Evet. Sebep burada arkadaşlar bu şekilde, evet. Yine üçüncü kişiler çıktı. Yani üçüncü kişilerin varlığı dedikodular olabilir. Aileden birileri olabilir ama belki bazen aşk üçgenini de verir biliyorsunuz ki. Maalesef arkadaşlar bu şekilde olmuş. Evet. Bakalım yukarı doğru kartlarımızı açalım. Pardon, hepsini birden açmayacağım. Yukarıdan baş. Bir dakika. Şu şekilde. Yukarı yukarı. Şöyle gider bu arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım bu ilişki kurtulur mu? Yukarıya gider mi? Dediğimizde kader çarkıyla başladık. Şimdi kader çarkı ilahi güç tarafından başlatılan kaçınılmaz dönüşü anlatıyor bize. Artık karar verme zamanının geldiğini ve bu karar için de ilahi güç tarafından onun uyandırıldığını, artık sizinle ve ilişkinizle ilgili bir takım şeylerin onda şekillenmeye başladığını söylüyor arkadaşlar. Yani artık yeni bir sayfa açması gerektiğinin bilincinde, yani o bilince vardığını söylüyor. Ve size duyduğu özlem, size duyduğu hasret, geçmişte yaşadıklarını düşündüğünü ve yakınınızda olmak istediğini ve size söyleyemediği, hani daha önceden de belki söyleyemedi ama şu an size duyduğu özlem ve size şu an söyleyemediği o güzel sözleri söyleme isteği içine girdiğini, belki size güzel bir hediyeyle gelmek istediğini ve belki de arkadaşlar bir evlenme teklifiyle gelmek isteyeceğini söylüyor burada. Ve hayalleri süsleyen bir ilişkiye sahip olma isteği var onda. Güven ve istikrara dayalı bir başlangıç yapmak isteyecek sizinle arkadaşlar. Evet, ay çok güzel. Bakalım sonuç kartınız neler söylüyor. Bir de ona bakalım. Asıl önemli olan sonuç kartı tabii ki. Haydi bakalım açalım. Wow, dünya.
Dünya çok güzel yani <laughs> Infinity'ye de yani oraya da gelecek kart dünya <laughs> yakışırdı ve yakışan da geldi. Yani mutlu son. Artık bütün büyük engellerin ortadan kalktığı, arkadaşlar hatta nişanlanma, evlilik ya da aynı çatı altında yaşama ya da ilişkiyi daha ileri bir düzeye götürme kararı alacağını söylüyor. Ve güzel haberlerin sizinle olacağını müjdeliyor arkadaşlar. Evet, zaten burada da bir evlenme haberi verdi bize, isteği verdi. Şimdi yine bir evlenme isteği. Evet, çok güzel. Demek ki bu ilişkide kurtulur. Ay, iki destemiz de çok güzeldi. Bütünün ve evrenin hayrına olsun inşallah. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum ve çok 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 mutlu olun diliyorum. Hoşça kalın.